Merhaba, ben Doktor Sertan Gündoğan, anestezi uzmanıyım. Bugün sizlere epidural ile ağrısız doğumu anlatacağım. Ağrısız doğum dünyada ve ülkemizde gittikçe yaygınlaşan bir yöntem haline geldi. Gebelerimizin doğum sırasındaki kaygılarını azaltmak, sancılarını azaltmak, bebeklerine huzurlu ve mutlu bir şekilde kavuşmalarını sağlamak amacıyla bu yöntem gittikçe yaygın halde kullanılmaya başlandı. Biz bu yöntemi gebelerimizde yüzde doksan dokuz oranında uygulayabiliyoruz. Çünkü gebe dönemindeki insanların yaş oranı yirmi ile kırk yaş arası olduğu için ve bu yaş bölgesinde çok kronik rahatsızlıklar olmadığı için, eğer kanama pıhtılaşma bozukluğu veya sırtta bir deformitesi yoksa biz tüm gebe bayanlarımıza bu yöntemi uyguluyoruz. Bu yöntemi uygularken çeşitli kriter, kriterlerimiz var tabii ki. Ön değerlendirmeden falan geçiriyoruz bu kriterleri yaparken. Ama dediğim gibi genelde yüzde doksan dokuz oranında herkese bu yöntemi güzel bir şekilde uygulayabiliyoruz. Şimdi sizlere bu yöntemi anlatacağım ama öncesinde kısa bir videomuz var. O videoyu size izletmek istiyorum. Sizin de videoda gördüğünüz gibi öncesinde hastamıza e, lokal anestezi yapıyoruz e, kateteri takmadan önce. Ondan sonra kateterin e, gaydı dediğimiz e, on sekiz numara tuhu iğnesi dediğimiz iğne ile e, sırt bölgesinden epidural bölgeye giriyoruz ve içerisinden kateteri ilerletiyoruz. Burada kateteri kullanmamızın amacı e, doğum eyleminin kaç saat süreceğini bilmediğimiz için o kateteri oraya yapıştırıyoruz. yetmiş iki saate kadar sırt bölgesinde o kateter durabiliyor. Biz oradan e, seyreltilmiş dozlarda, yani hem doğum eylemini engellemeyecek şekilde ama hastamızın da konforunu arttıracak şekilde bu kateteri oraya yerleştirip e, epidural anestezi uygulamasına başlatıyoruz. Sevgili gebelerimiz, biraz önce sizlere epidural anestezi uygulamasını anlattım. Bir sonraki gebelik okulu uygulamasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.